Merhabalar, Gürkan Bebe'den İsa ben. Değerli takipçilerimiz, bugün size Kanz Xgo Ultimate Travel Sistem Bebek Arabamızın tanıtımını yapacağız. Ürünümüz Kanz Xgo Plus ve X Go'nun e, yenilenmiş ana kucağı, yani i-size'lı ana kucağı hali. iki bin yirmi beş için özel üretimli ana kucağı ve özel e, kumaşlı e, bebek arabamız. Bebek arabamızı sıfır grup ile bir yaşına kadar ana kucağıyla kullanıyoruz biz. E, hem araç otokoltuğu, hem hastane çıkışı, hem elde taşıma, hem evin içerisinde sallama olarak. E, bebek arabamızı kullanmaya başladığımızda kişi kendi boyuna göre bebek arabasının kolunu rahatlıkla ayarlayabiliyor. Şu şekilde kademeli. Şayet istersek bebeğimize tam yanaşmak, üstteki tuşları çekerek alttaki tetikleri çektikten sonra dilediğimizde ebeveyn rahatlıkla bebeğine erişme sağlayabiliyor. Ana kucağımızın içerisinde iki adet omuzdan gelen bağlantı pedimiz ve bir adet bacak arası korumamız mevcuttur. Emniyet kemerlerimizi bebeğimizin kilosuna göre uzatmak için ön taraftaki tuşa basarak e, omuzdan gelen kemerleri çektikten sonra şuradaki e, kilit mandalına bastıktan sonra bebeğimizi bağlayıp e, bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi, kemer tokaya takılmıyor diye. Bunun e, kilit e, sistemi üst üste bindirilip yuvasına tek hamleyle oturtmak ve bebeğimizi bağladıktan sonra ön taraftaki kemeri çekerek gerdirme işlemini yapabiliyorsunuz. Ana kucağımızın içerisinde bebeğimizin poposunun geldiği yerde özel popo desteği, özel kalça desteği, yan taraflarda yan e, koruma destekleri, yeni doğan bebeğimiz için özel kafa şekillendirici visko kafa pedimiz ve bebek arabamızın sırt kısmında bulunan kafa kısmımızı şuradaki e, kafa ped kısmımızı bebeğimizin boyuna göre rahatlıkla ayarlayıp aşağı ve yukarı olacak şekilde bunu aşağı yukarı oynattıktan sonra bebeğimizin boyuna göre hareket almasını sağlayabiliyoruz. Üst tentemiz e, tam kapalı, kademeli olacak şekilde kademe kademe açılıp ya da kademe kademe aynı şekilde kapatıp kullanma işlemini yapabiliyoruz. E, burasında özel e, darbe emici bir üst tente koruması mevcuttur. E, kolumuzu geri atmak istediğimizde arka tarafında bulunan mandalla sıkarak bir kademe daha ve bir kademe daha yere koyduğumuzda sabit kalsın diye sırt kısmı bebeğimizin e, üç kademeli bir şekilde ayarlanabiliyor. Ana kucağımızı bebek arabamızın üzerinden çıkartmak için sağda solda bulunan emniyet mandallarımız mevcut. Şuradan e, tutma sapından bastıktan sonra şurayı ve karşıdaki tuşa bastıktan sonra ana kucağımızı rahatlıkla çıkartma işlemini yapabiliyoruz. Evin içerisinde sallayabiliyoruz. Dışarıda taşıma, araç otokoltuğu, hastane çıkışında rahatlıkla bu ürünümüzü kullanabiliyoruz. Bebek arabamızı e, ana kucak üzerindeyken aparatlarıyla beraber çıkartıp şasemizi katlayıp rahatlıkla bir taşıma işlemine getirebiliyorsunuz. Ee, bebek arabamızın kolu geriye doğru tam aşağı iner. Sağda ve solda bulunan emniyet mandallarına basarak bir ve karşıda ana kucağını çıkarttıktan sonra hiç kimseye ihtiyaç duymadan, sağa sola bırakmadan tek hamleyle bebek arabamızın şasisini rahatlıkla katlayıp rahatlıkla taşıma işlemine getirebiliyorsunuz. Bebeğiniz bir yaşından sonra ortalama, yani on üç kilogramdan sonra e, artık bebek arabamızda oturma ünitesine geçiş sağlıyor. Yani büyük haline. E, oturma ünitesini bebek arabamızın üzerine takmak istediğimizde sağda solda bulunan bir emniyet kilitlerimiz var. Kasanın üzerindeki yuvaya oturtuyoruz. Paketimizin içerisinde bir ayak örtümüz mevcut. Soğuk havalar için bebeğimizin ayakları üşümesin diye çıkabiliyor. Ürünümüzün kendi içerisinde yine özel kışlık çok soğuk havalar için tam bebek arabasını korumak için bir yağmurluk özelliğimiz mevcut çıkıyor. Bebek arabamıza bebeğimizi rahat e, koyup çıkartmak için ön barımızı rahatlıkla iki taraftan ya da dilediğimizden tek taraftan hareketli olacak şekilde rahatlıkla çıkartıp bebeğimizi alıp koyabiliyoruz bebek arabamızın içerisinde. Ayaklı kısmı yukarı doğru kademeli, tek hamleyle alttaki bulunan tuşa basarak aşağı doğru tam indirebiliyorsunuz. Ön tekerleklerimiz üç yüz altmış derece dönerli. Buradaki mandalları kilitleyerek e, üç yüz altmış derece dönmeyi kilitleyebiliyorsunuz. Bebek arabamızın üzerindeki amortisörlerimiz tam darbe emici özelliklidir. Bebeğimizin ayakları rahat e, konulsun diye özel bir ayak bölümümüz mevcut. Ön tarafında bulunan deri sayesinde bebeğimizin topukları buraya geldiğinde rahatlıkla ıslak mendille kolay bir şekilde silmek için özel bir deriden oluşmaktadır. E, bebek arabamızın içerisinde bir e, pedimiz var. yüzde seksen daha az terleten, daha az yakan özel e, bir pedimiz var. Üst tentemizi öne doğru yarı güneşlik özelliğimizi istersek kapatıp istersek açabiliyoruz. Buradan her zaman izleme penceresinde bebeğimizi izleyebiliyoruz. Buradaki mıknatıs sayesinde direkt kapanabiliyor. Üst tentemizi istersek üzerindeki fermuarı açtıktan sonra öne doğru tam indirebiliyorsunuz. Aynı şekilde kademeli olacak şekilde tam kapatma işlemini getirebiliyorsunuz. Bebek arabamızın içerisinde bir beş nokta emniyet kemerimiz mevcuttur. Bebek arabamızın arka tarafında bulunan fren mandalına bastığımızda e, açık konuma geliyor. Aşağı doğru indirdiğimizde kapalı konuma gelebiliyor. E, arkadaki amortisör sistemimiz tamamıyla darbe emici bir amortisör sistemidir. Bebek arabamızın dört tekerleği de rahatlıkla çıkartılıp temizlenebiliyor. Alt sepetimiz üstündeki çıtlardan rahatlıkla çıkartılıp temizleme işlemine gelebiliyor. Bebek arabamızın tekerini Alt tarafında bulunan kasanın üzerindeki şuradaki tuşa basarak tek el tek hamleyle çıkartıp rahatlıkla temizleme işlemini yapabiliyoruz. Bebek arabamızın e, yuvası yüzde yüz e, bilyadan oluşmaktadır ve ezilmez teker özelliğimiz mevcut. Çelik binimiz mevcut. E, bebek arabamız öyle bir tasarlanmıştır ki yani e, ömürlük diyebiliriz bebek arabamıza. Ömürlük kullanabiliyorsunuz bebek arabamızı. Ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi, biz bebek arabamızı bebeğimizde beş yaşına kadar, dört yaşına kadar kullanabilir miyiz? Evet, kasamız yüzde yüz alüminyum, tam destekli bir kasadır. Yani bebeğiniz dört yaşına, beş yaşına kadar gelene kadar rahatlıkla binip bebek arabanızı kullanma şansımız mevcut. Oldukça iyi ağırlık taşır ve amortisör sistemi sayesinde bebeğiniz gayet rahat bir şekilde yolculuğunun seyahatini yapabiliyor. Ee, bebek arabamızda sorulan ana sorulardan bir tanesi, bebeğim bana bakarken bebek arabam katlanabiliyor mu? Karşıya bakarken katlanabiliyor mu? Bu bebek arabamızdaki en güzel özellik. Dilerseniz oturma ünitesi karşıya, dilerseniz size bakarken e, ürünü kapatabiliyorsunuz. E, bu ürünlerimizin hepsini gürkan bebe nokta com sitemizden, e, Instagram sayfamızdan, YouTube kanalımızdan takip edip alabilirsiniz. E, mağazamız İstanbul Bahçelievler Kadir Has A V M'nin içerisindedir. E, mağazamıza gelip size en uygun ürün tercihini yapabilirsiniz. E, bebek arabamızda şimdi size katlanım özelliğini göstermek istiyorum. Tüm bebek arabalarında olduğu gibi bu arabada da tavsiyemiz katlarken fren mekanizmamız mutlaka kapalı olsun. Kolu aşağı indirdik. E, ve bebeğimizi kucağımıza almadan önce içeride bulunan emniyet mandalını çekip kolu aşağı doğru tam indirdik. Bebeğimizi kucağımıza alıp oturma ünitesini öne ve arkaya attığımızda taşıma kolu bulunan bebek arabamızı tek hamleyle kapatıp rahat şekilde taşıma işlemine açmak istediğinizde sol tarafta bulunan emniyet mandalını çektik. Oturma ünitesini kaldırıp burada e, birçoğu müşterimiz şunu atlıyor yaparken, bunu özellikle göstermek istiyorum size. Bakın üst tarafta sağ tarafa çekilen bir özel kilidimiz mevcuttur. Bunu çekmeden önce bu kilidi çekip sonra bakın şu sesi duymak lazım ve oturma ünitesi ondan sonra açılıyor. Son olarak da emniyet mandalını açtıktan sonra bebek arabamız kullanıma hazır oluyor. Ee, bebek arabamızı çift yönde kullanmak istediğimizde üstteki tuşlara basarak bebek arabamızı tek yöne çevirdik. Ee, yine aynı şekilde sürme kolunu kendi boyumuza ayarlayıp yine bebeğimize yanaşmak istiyorsak tam yanaşma işlemini yapabiliyoruz. Yine tek yöndeyken de çift yöndeyken de oturma, dinlenme ve yatma üç kademeli e, bebek arabamız ayarlanabiliyor. Üst tentemizdeki etiketi görmüş olduğunuz gibi yüzde elli faktörlü U V koruma özelliği mevcut. Bebek arabamız bize bakarken katlanmak istediğinde yine bebek ara-, bebeğimiz sabit araçta, kolu aşağı doğru indirdik. Bebeğimizi kucağımıza aldık. Tek hamleyle bebek arabamızı katlayıp istediğimiz gibi taşıma işlemini yapabiliyoruz. Bugün size Gürkan Bebe olarak e, Kanz iki bin yirmi beş yeni Xgo Ultimate Travel Sistem Bebek Arabamızın tanıtımını yaptık. Şimdiden iyi alışverişler dileriz.